Sahte içki yine can aldı. Bursa'da sahte içki tüketen üç kişi hayatını kaybetti. Olayla ilgili iki şüpheli gözaltına alındı. Bununla kalmadı kentteki vakalar. Sayı gittikçe arttı. elli altı yaşındaki bir kişi daha sahte içki içti. O da rahatsızlanınca hastaneye kaldırılarak tedaviye alındı. Böylece sahte içkiden zehirlenenlerin sayısı altıya yükseldi. Tedaviler sürerken iki kişiden daha kötü haber geldi. Yoğun bakımda tedavi gören şahıslardan ikisi daha hayatını kaybetti. Öte yandan sayının her geçen gün artması üzerine kentte operasyon başlatıldı. İki kişi gözaltına alındı. Emniyetteki işlemleri tamamlanan şahıslar adliyeye sevk edildi. Zehirlenen diğer kişilerden bazıları yoğun bakımda, bazıları da diyaliz merkezinde tedavileri sürüyor.